Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Dünya sevgisinden kaynaklanan nice nice günahlar var. Çok yakın zamanda bazı insanların hiç de kendilerine yakışmadığı halde bir mal yüzünden şeriatı reddettiklerini, birbirleriyle kavga ettiklerini, bir santim toprak için ya, birisi ölçüyor toprağı, işte diyor 4 metre 67 santim geldi, öbürü hayır 4 metre 68 geldi diyor. Bir santim kazanmak için koca arsanın, tarlanın sınırında karşıdakiyle mücadele ediliyor. Ötekinin kafası bozuldu. Ulan dedi 5 metre olsun be dedi. Ne bu bir santim için böyle karşıma dikmiş konuşuluyor. Ya insanoğlu aklını yitiriyor, aklını. Ve ben buranın için sağlığımı kaybettim diyor adam. Oranın için hakikaten bir avuç toprak için sağlığını kaybeden var, insanlığını kaybeden var, ahlakını kaybeden var, terbiyesini kaybeden var, dostlarını kaybedenler var. Neyi kazanacaklar? Aklım yetmiyor yani. Nasıl mesut olacaklar, bahtiyar olacaklar? Öyle kazandıkları bir yerde bir insan nasıl gönlünü aça aça huzur içerisinde yaşayacak? Bütün sevdiklerinle kötü olduktan sonra kimse sana böyle selam bile vermeyecek kadar insanların gözünde değersiz olduktan sonra lan dünya senin olsa neye yarar ya? Maalesef. Değerli kardeşlerim, bunları söylemekle beraber şuna da dikkat çekelim. Çok kazanma arzusu iyi niyetle ve şeriata uygun, ölçülü ve ilkeli olduğu takdirde kötü değildir. İnsanın yaratılış gayesinden uzaklaştırmadığı sürece mal kazanmak faydalı da bir şeydir. Yani çok kazanan bir Müslüman ne yapar bu elde ettiği servetle? Daha çok hayır yapar, daha çok iyilik yapar. Zekatını, sadakasını verir, muhtaç Müslümanlara yardım eder. İslam davasında cihat olmak üzere parasını infak eder. Yani Allah yolunda sarf edilmesini istediği harcamalar yapabilmek için insanın biraz da zengin olması lazım. Sahabeler geliyorlar, ya Resulallah zenginler malı götürdü diyorlar. Zekat onlar veriyor, sadakayı onlar veriyor, cennet onlar kazanıyor. Mücahidi onlar donatıyor. Biz fakirler istiyoruz ama yapamıyoruz bunu. Peygamberimiz buyuruyor ki ben size bir şey öğreteyim mi? Yaparsanız onlara geçersiniz. Nedir ya Resulallah diyorlar.
Her namazın, farz namazların arkasından 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber deyin. Sonra da La ilahe illallah vahdehu la şerike le, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir deyin. Siz de aynı sevabı alırsınız diyor. Sevinçle gidiyor fakirler fakat <laughs> bir müddet sonra gene üzüntülü geliyorlar. Ne var diyor Peygamberimiz. Ya Resulallah, zenginler bunu duymuş, onlar da yapıyor. <laughs> Onlar da yapınca biz gene geride kaldık <laughs> diyor. Bu Allah-u Teala'nın bir lütfudur, keremidir, ikramıdır. Dilediğine verir. Hiç kafanızı yorup üzülmeyin buyuruyor. Değerli kardeşlerim, zenginlik evet <laughs> Allah'ın rızasını kazanmak için Allah yolunda harcanacaksa çalışmak lazım. Tembellik etmemek lazım. Olsa da çalışmak lazım. Bu çalışmak, dünyayı elde etmek, kazanmak, yemek, içmek değil. Zaten yediğin ölçülüdür, İsraf haram, içtiğin ölçülüdür, İsraf haram, giydiğin ölçülüdür. Evin ölçülüdür yani, İsraf haram. Milletin ortalamasının üstünde bir harcama zaten yapamazsın. Zengin olabilmek için tabii ki insanın içerisinde önce bir kazanma arzusu olacak, iradesi olacak ve sa'yu gayret edecek, çalışacak. Ama gönüldeki bu çok kazanma duygusu ona ahiret hayatını unutturuyorsa, dünya sevgisi onu esir alarak bütün gönlüne hakim olmuşsa, o takdirde bu duygu son derece tehlikeli hale gelir. Çünkü o dünyayı elde etmek için adam katil oluyor. Bak, katillik nereden kaynaklanıyor? Hırsız oluyor, soyguncu oluyor, hilekar oluyor, İnsanlara yan kesici oluyor ya da ölçerken biçerken eksik ölçüp tartıyor, kul hakkı yiyor, başkalarının hakkını vermiyor veya gücü yetiyorsa gasp ediyor, el koyuyor, yol kesiyor, eşkıyalık yapıyor. Bütün bu haramların altında işte o haksız kazanma arzusu yatıyor. Değerli kardeşlerim, şükür olsun ki Allah Celle Celaluhu insana zararlı duyguları ve aşırı istekleri frenleme iradesi de vermiştir. Biz buna nefiste cihat diyoruz, mücahede diyoruz. Nefis bu cihetten en büyük düşman gibidir. Çünkü yabancı bir düşmanla bir gün iki gün savaşırsınız, sonra çeker gider yani, ya da siz çeker gidersiniz. Ama bu nefis sizden hiç ayrılmıyor. İnnen nefse le emmâretun bissû, eğer terbiye edilmemişse kötülüğü emrediyor. Onu terbiye etmedikçe kurtuluş mümkün değil. Sürekli onunla kavga. Ama onun dediklerini değil, Allah'ın dediklerini insan yaparsa nefis de terbiye olur. Bir gün O isyanlardan kendisi de nefret eder. Günahlardan kendisi de utanır hale gelir. İyilik yapmayı kalbe, ruha yardımcı olur. Kendisi de destek verir. Böylece mümin nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhimeden nefsi mutmainneye gelir. Yani Cenab-ı Allah'ın her emrine doymuş, vücudu yatmış, kanmış, mutmain olmuş, hiçbir itirazı yok. Allah'tan olan her şeye razı ve gönlü Cenab-ı Allah'ın rızasında. İşte ta bu sohbetimizin başına gidersek değerli kardeşlerim, yani huzur demiştik. Burada kanaatkar olmak, dünyaya karşı Allah Celle Celaluhu'dan razı olmak, onun verdiklerine razı olmak, onunla yetinmek. Hatta kendisini zaman zaman musibetlerle denediği zaman bile Allah'tan razı olmak. O musibetler boşuna değil, Rabbim beni imtihanıdır diyerek Allah'tan razı olmak, İnna lillah ve inna ileyhi raciun diyebilmek. Kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilmek. Görelim Mevla neyler, ne eylerse güzel eyler diyebilmek. Gam yok, keder yok. Allah var mı? He, üzüntü yok. Allah Celle Celaluhu bizlere de böyle güzel bir gönül nasip eylesin. Ahlakımızı güzelleştirsin. Nefsimizi eğitmeyi, terbiye etmeyi irademizle, helal lokmamızla, ilmimizle, güzel arkadaşlarımızla beraber onunla mücadele ederek onu kötülüklerinden yenmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin. Bizleri kamil bir mümin eylesin. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın ve selam.